Merhaba sevgili arkadaşlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videomda sizlerle birlikte bir yumuşatıcı karıştırma yapacağız. Evet, hangi yumuşatıcıdan ilham aldın bugün yıkama kralı diye bana sorarsanız Softlan Bouquet der Dufte Paradise Collection yumuşatıcıdan ilham aldım. Evet, bakalım yıkama kralı hangi yumuşatıcıları kullanarak Softlan'ın bir değişik versiyonunu sizlerin önünde yapacak. Şimdi hazırsak başlayalım. İlk önce adını sizlere göstereyim. Tropikal Bahçe ismini koydum. Yumuşatıcımın Paradise Collection, Cennet Koleksiyonu. Aynen Softlan'ın önünde de yazdığı gibi Paradise Collection. Evet. Her zamanki gibi görmeniz açısından etiketli kısmı arka tarafa aldım. Softlan yumuşatıcının, yumuşatıcının üzerine paketini incelediğinizde Google'dan görsel aramalardan tıklattığınızda üzerinde iki adet orkide resmi görmüş olacaksınız. Bir tanesi pembe orkide, bir tanesi mor orkide. Üzerin tam ortasında pembe frangipani çiçeğinin olduğunu göreceksiniz ve yan tarafında da helikonya çiçeğini göreceksiniz. Evet, şimdi o fotoğrafları bir siz göz atın. Daha sonra videoma tekrardan devam edelim. Evet, tekrardan merhaba. Pembe frangipani çiçeğini ve helikonya çiçeğini hepiniz gördünüz. Helikonya çiçeği ismini Yunanca'dan alır. Helikonya isminden alıyor. Yunanca'da helikonya. Tropikal bir çiçektir. Onun yerine uydurmak için evimde ne var diye bana sorarsanız evimden uydurdum tabii ki de Yumoş Hanımeli. Evet. Tamamen o çiçeğe, o çiçeğin kokusunun nasıl olduğunu bilmiyorum. Hayal gücümden yararlanarak onun yerine evimde hanımeli var, hanımeli kullanıyorum. Aynen sizler de eğer bu yumuşatıcıyı yapmak istiyorsanız, canınız istediyse sizler de evinizde bir sarı bir yumuşatıcı varsa onu kullanabilirsiniz. O sizin hayal gücünüz. Evet ve helikonya çiçeği hakkında birazcık daha bilgi vereyim. O çiçek gördüğünüz gibi aşağı tarafı biraz daha böyle kalındır ve nektar üretiyormuş o çiçek. Ee, sinek kuşları o çiçeğin nektarını e, e, yiyebilmek için, yani emebilmek için o nektarı birbirleriyle kavga yaparlarmış. Onun o özünü yiyebilmek için. E, çünkü çok e, güzel bir çiçek ve e, nektarı da tatlıymış onun. O yüzden o kuşlar birbirleriyle kavga yapıyorlarmış. <laughs> Ben yiyeceğim, sen yiyeceğim diye. Evet. Şimdi çeyrek olarak Dört farklı yumuşatıcı kullanacağım bugün. Evet, şöyle bir göz atayım. Evet. Şimdi peki pembe frangipani yerine ne kullanacaksın diye bana sorarsanız, pembe frangipani yerine uhu, işte Yumoş renk koruma, uzman renk koruma kullanıyorum. Gördüğünüz gibi yarım oldu. Biraz da şöyle çalkalama payı da bırakacağım buradan. Onu da hesap ederek karışımımı yapıyorum. Şimdi o gördüğünüz orkidenin orkidelerden sadece bir tane orkideli yumuşatıcı kullanacağım. Başka orkide kullanmak istemiyorum. Bu yüzden Peros Orkide Aşkı ve Softlan'ın yumuşatıcısının içerisinde sandal ağacı notalarının da olduğunu öğrendim. Bu yüzden sandal ağacı notaları da varsa eğer ve pembe bir orkide de varsa ben de pembe bir pembe çiçekli bir yumuşatıcı ve sandal ağacı notalarının olduğu bir yumuşatıcı kullanmak istedim bunun yerine. İlla içerisine pembe orkide koymak zorunda değilim. Bu benim yumuşatıcım, benim e, kararım. Evet. Şimdi cennet karışımımızı çalkalama vakti. Bütün yumuşatıcılarımı içerisine ekledim. Bakalım nasıl oldu. Çok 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 meraktayım. Cennet karışımı.
Bence bu karışım efsane oldu değerli izleyiciler. İçerisinde Yumoş Hanımeli var. Yumoş Uzman Renk Koruma. Bulut Parfüm serisinin o cezbedici kokusu. Peros'un, orkidenin o tatlı orkide kokusu. Daha ne olsun diyorum. Başka da bir şey demiyorum ve çok şu an inanılmaz sabırsızım. Wow. Müthiş. Orkide kokusu ve hanımeli kokusu birbirine, birbiriyle birleşmiş. Gayet şık bir koku. Fresh, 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 fresh ve oldukça kalıcı olduğuna inanıyorum. Koku gayet kalıcı. Evet, mutlaka size bu yumuşatıcıyı ben tavsiye ederim. Sadece evinizde bu yumuşatıcıların olması gerekli. Sadece şu yumuşatıcılar. Peros Orkide Aşkı, Bulut Ekstra Parfüm serisi, Yumoş Uzman Renk Koruma, Yumoş Hanımeli Honeysuckle. Evet. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız e, ülkenizdeki e, yumoşların içerisinde tiyare çiçeği ve kırmızı meyvelerden yararlanabilirsiniz. Yurt dışında yumoş tiyare ve kırmızı meyveler olarak satılan yumuşatıcının benzer kokusu bu arkadaşlar. Evet, sadece pembe çiçek kokusu ve sandal ağacı notaların olduğu için bu yumuşatıcıdan istifade ettim. Üzerinde gördüğünüz orkide çiçeği, çiçeği yerine bu yumuşatıcıdan istifade ettim. Helikonya çiçeği yerine de bundan istifade ettim değerli izleyiciler. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım karışımımı sevmişsinizdir. Deneyecek olanlar için şimdiden çok ben de teşekkür ediyorum. Karışımlarımı deneyenleriniz oldu aranızdan. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hatta benden ilham alarak farklı yumuşatıcılarla da farklı kokular elde eden kardeşlerim de var. Onlara da buradan ben çok teşekkür ediyorum. Kendi kokularınızı yarattığınız için. Sizlere ilham kaynağı olduğum için ben de gurur duyuyorum kendimle.
Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek dileğiyle. O zamana dek kendinize çok çok iyi bakın. Lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımı paylaşmayı lütfen unutmayın. Videolarımdan sürekli haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini aktifleştirmeyi lütfen unutmayın. O kadar güzel tatlı bir koku olmuş ki hala kokluyorum değerli izleyiciler. Evet. En kısa zamanda bu yumuşatıcıyı deneyeceğim. Hoşça kalın. Tekrar sağlıcakla kalın.